Herkese merhaba. Erzurum'dan gelen danışanımız kamu çalışanı yaklaşık 10-12 yıllık belirgin bir şekilde şikayetlerle gelmişti. Çalışmamızın ilk dakikaları sonrası tepkiye aldık. Fatih Bey geçmiş olsun.
Allah razı olsun hocam.
Nasıl hissediyorsunuz?
Hocam elhamdülillah şu an buraya ilk geldiğim andan daha iyi. Da böyle hafiflemiş. Sanki böyle hocam sıcak bir havuzdan çıkarsın da böyle bir termal tesistesin de böyle havuzdan çıkarsın da böyle o havuzun vermiş olduğu
Rahatlık.
rahatlık. Aynen hocam. O termal suyun vermiş olduğu rahatlık gibi böyle.
Evet. Onun rahatlığı var. Birçok şey yaşadınız. Sol kulağınızda bir iniş çıkış, uğultu.
Aynen. Zaten sol kulağımda biraz önce yatarken hocam bir şey yani hissedilir derecede hocam yani şöyle yumru gibi bir şeyin girip çıktığını hissediyordum.
Hı hı. Midenizle ilgili de hissettikleriniz oldu.
Midemle alakalı da onu sizde kesinlikle hissettim hocam. Yani ne yalan söyleyeyim hocam. Yani buradaki insanlar ben
Hı hı.
izlerken de böyle şey diyordum yani. Acaba diyordum şey mi yapıyorlar yani?
Numara.
Numara değil de hayır. Acaba kendilerini ona endekslemişler de öyle mi şey yapıyorlar ama midemden yani ben midem
Hangisine yapabilirsiniz ki onu Fatih Bey? Hani size yaptığınızı düşünün.
aynen ben şu an midemden ve onu hissettim yani ben midemden sanki size sirayet ettiğini hissettim yani hocam yani.
Yani mümkün değil ki bunu herkesin. Peki yani midenizde rahatlama var mı? Bir düğüm açılması gibi sanki.
Kesinlikle, kesinlikle hocam ya ben dün önceki gün yani buraya gelene kadar burada nefes alamazdım. Yani kalktığım zaman
Hı hı.
nefes almakta güçlük çekerdim. Şu an burnum tıkalı olmasına rağmen çok daha rahat nefes alıyorum.
Burnunuz da açılacak inşallah. Eğer mental olaraksa ruhsal çok karşılaşıyoruz.
Bu zaten.
İşin finalinde burnunuzda da ciddi bir rahatlama görülebilir inşallah. Tabii genel olarak ciddi ölçüde kalbinizde, midenizde, kollarınızda, parmaklarınızda, zihninizi zaten ayrıca değil mi?
Aynen hocam. Aynen hocam.
Kafanız şu an bütün...
Yani şu an kafam sanki böyle
Hı.
sanki beyin kafam açılmış, orası böyle silinmiş böyle yıkanmış da o iyileşme sürecindeymiş gibi hissediyorum yani.
Peki, peki. Daha biz ilk dokunuş 12 yıl ama geçmişi de vardı tabii. Size göre 12 bence çok daha eski. Bence ailenizde bile yansıma olabilir. Dolayısıyla ilk dokunuş devam eden sürece hep beraber ilerleyeceğiz inşallah. Beraber takip edeceğiz.